Merhaba, bugün sizlere Benji Davis'in 3 tane çocuk kitabından bahsedeceğim. Dedemin Adası, Yanlız Balina ve Grotlin. Ben çocuklara kitap almadan önce YouTube'da ya da işte farklı forumlarda alacağım kitaplarla ilgili içerikler açısından araştırma yapmayı seviyorum. Eğer yani bu yazarın kitaplarını almak isterseniz umarım size de böyle faydalı bir içerik sağlamış olurum. Öncelikle Grotlin'i şöyle biraz bir inceleyelim isterseniz. Çizimleri öyle güzel bir kitap ki yani sadece resimlerine bakarak bile böyle vakit geçirebilirsiniz. Dili şiirsel bir dil. Çok eğlenceli. Okuması, resimlere bakması, sayfaları incelemesi. Grotlin bu kitabımızda geçen bir maymun aslında. Küçük de bir kızımız var, Ruby. Ruby gece yatağında korkuyor ve tıkırtılar duyuyor evden, merdivenlerden. Kendi kendine sonra böyle yorum yapmaya başlıyor. Belki de diyor bir minik fareydi. Hani karanlığa doğru koşan. Sonra bacadan geliyor. Tabii bu ses, bunu fark ediyor. Korkuyor ama kendini de sakinleştirmeye çalışıyor. Bir tek tabii Ruby korkmuyor bundan. Kasabalı da bu gölgelerden korkmaya ve rahatsız olmaya başlıyor. Yani bu resimlere bakıp bile kendi kendinize farklı çocuklara farklı hikayeler de türetebilirsiniz. Şu kasabalı sakinlerinin tahminleri. Grotlin'in olduğunu herkes biliyor ama işte yani yine korkmadan edemiyorlar. En sonda kasabanın polisinin çamaşır sepetini çalıyor Grotlin burada. Polis koşuyor arkasından ama yetişemiyor. Girdi Grotlin gölgelere, kayboldu gecenin içinde. Grotlin'in bir amacı var aslında, burada bir şey yapmaya çalışıyor. Herkesten farklı farklı parçalar topluyor aslında. Bakalım amacının ne olduğunu, ne yapmak istediğini sayfanın sonunda göreceğiz. Renkleri öyle güzel ki. Grotlin'in amacı bir sıcak hava balonu yapıp Uzaklara gitmek. Ve amacına da ulaşıyor gördüğünüz gibi. Topladığı şeylerle kendine sıcak hava balonu yapıp uzaklara gidiyor. Bu kitabımız bu şekilde. Çok eğlenceli bir kitap. Yani gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. İkinci kitabımız Yanlız Balina. Yanlız Balina babasıyla beraber bir sahil kasabasında yaşayan küçük bir çocuğu anlatıyor. Onun hikayesini anlatıyor. Çocuğumuzun ismi Noe. Babası bir balıkçı. Aslında hayatları çok spontan. Sabah oluyor, kedileri besliyor. Sonra babası erken kalkıyor. Balığa gidiyor derken günleri bu şekilde geçiyor. Sonra bir gün bir fırtına kopuyor ve Noe uzaktan bir gölge görüyor. O gölgenin yanına geliyor ve aslında o gölgenin bir balina olduğunu görüyor. Balina olduğunu anlıyor ve ona yardım etmek istiyor. Üstüne su döküyor. Ama tabii bu suyla olacak iş değil. Bunu fark ediyor. Sonra onu arabasına yükleyip evine götürüyor. Çocuk aklınca onu bir küvete koyup içine su dolduruyor. Ve ona hikayeler anlatıyor. Onunla sohbet ediyor. Akşam olup babası eve geliyor. Tabii Noe korkuyor babasından, saklıyor balinayı. Çünkü kızacağını düşünüyor. Sonra babası fark ediyor bir şekilde balinayı. Ve Noe'nin aslında ona yardım etmek istediğini anlıyor. Ama diyor ki yani bu şekilde olmaz. Onun denizlere ihtiyacı var. Onu oraya götürmemiz lazım. Ve teknelerine yükleyip götürüyorlar. O kadar güzel resimleri, öyle güzel canlılıkta, öyle güzel detaylarla çizilmiş ki yani hani sadece resimlere bakarak bile sayfada dakikalar geçirebilirsiniz. Sonra babasıyla beraber bırakıyorlar balinayı denize, yani ait olduğu yere. Eve dönüyorlar ve tekrar spontan hayatlarını, aslında spontan dememeliyim, o eğlenceli sıcacık hayatlarına kaldıkları yerden devam ediyorlar. Ama Noe'nin aklı hala o balinada. Tabi balinada, ama balinada bence gelip gidip hala Noe orada olduğunu hatırlatıyor kendine. Bu şekilde kitabımız arkadaşlıktan, dostluktan, bağlılıktan bahseden bir temalı. Grotlin'de çocukların korkularına yönelik yazılmış bir kitap bence. Korkularıyla nasıl başa çıkmaları gerektiği, aslında korktukları şeylerin yani arkasının aslında ne olduğu, bunu anlatan bir kitap. Dedemin adasına gelince de Dedemin adası sevdiklerinizi kaybetmekle alakalı bir kitap.
Burada da Sid diye bir karakterimiz var. Küçük bir çocuğumuz var burada. Sid sürekli dedesinin yanına gidiyor. Dedesiyle vakit geçirmeyi çok seviyor. Bir gün yine dedesinin yanına gidiyor ve dedesinin çatı katındaki odasına çıkıyor. Onun yanına. Aslında burası sadece çatı katı değil. Burada gizli bir kapı da var aynı zamanda. Bu kapıyı açıyorlar ve bir gemiye çıkıyor. Geminin güvertesinde buluyor Sid kendisini. Dedesiyle beraber uzun bir maceraya atılıyorlar burada. Uzun bir yolculuğa çıkıyorlar. Gene burada da resimler şahane. Renkler öyle güzel, resimler, çizimler öyle güzel ki yani. Burada da sayfalarda böyle ayrıntılarda dakikalar geçirebilirsiniz. Çocuklarla çok güzel, eğlenceli anlar oluyor. Dedesiyle ormanı keşfediyorlar. Gemilerini demirleyip. Bir kulübe buluyorlar burada. Dedesiyle kulübeyi tamir ediyorlar, temizliyorlar ve dedesi buraya yerleşmeye karar veriyor. Sonra tabii bunu önce Sid'le konuşuyor. Önce güzel bir eğleniyorlar burada. Ondan sonra Sid'le artık dedesi konuşuyor. Diyor ki benim buraya yerleşmem lazım. Artık seninle gelemem. Senin kendin dönmen lazım diyor. Ama Sid pek başta buna <laughs> yanaşmıyor açıkçası. Hani dedesini de yanında götürmek istiyor ama sonra dedesi ikna ediyor ve Sid kendi yalnız başına yola çıkmaya karar veriyor. Burada vedalaşıyorlar. Tabii engebeli yollardan, fırtınalardan geçiyor Sid. Hiç kolay olmuyor evine dönmek. Tekrar dedesinin evine gidiyor evine döndükten sonra ama bomboş, tavan arası sessiz. Dedesi yok. Ama pencerenin pervazında bir zarf buluyor Sid. Zarfı açıyor ve şu şekilde dedesinden Sid'e bir fotoğraf.